Evrenin büyüleyici sırlarından birini sizlerle paylaşmak istiyorum. Gökyüzüne baktığınızda aslında bir zaman makinesi gibi geçmişe bakıyorsunuz. Düşünsenize, şu an gördüğünüz yıldızların ışığı milyonlarca yıl önce yola çıkmış ve ancak şimdi bize ulaşabiliyor. En ilginç kısmı da şu, bazı yıldızlar o kadar uzak ki, ışıkları bize ulaşana kadar kendileri çoktan yok olmuş olabilir. Tıpkı hayatımızdaki bazı ilişkiler gibi. Hani şu eski sevgililer var ya, onlar da aynen böyle. Varlıklarının yankısı hala kalbimizde olsa da aslında çoktan yollarına gitmişler. Bu kozmik gerçek bize hayatın akışını ne güzel anlatıyor, değil mi? Bazen bir şeyleri bırakmak, tıpkı sönen yıldızlar gibi doğal bir süreç. Eğer bu tür ilginç uzay bilgileri hoşunuza gittiyse, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.